Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar videoya. Beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdiden teşekkür ederim. Sezon sıfırlandı. 4 gündür oyun oynamıyorum arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
Yeni gelebildim.
Minyonlar doldu.
Yeni geldim artık. Bakalım kasarız hemen tekrardan. Ve ile beraber girdim bu arada Ramazan, hatırlarsınız eskilerden arkadaşlar.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Hemen bunu alalım. Yüksek beğeni gelirse yarın tekrardan video atacağım. Tekrardan seriye bağlayacağız. Düşüklerde bir gün mola veriyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden beğeniye yapıştırın. Evet, Ramazan'dan yine alev desteği geldi.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bazen ne yapacağını kestiremiyoruz Ramazan'ın, biliyorsunuz arkadaşlar, eskilerden hatırlayanlar. Şimdi yine red buff'ını basacağım. Bekle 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 kardeşim, hemen geliyorum. Bu taraftan kimse yok, gördüm küçük haritadan. Tamam, red'ini bir alalım hele.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Dur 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 dur, sakin. Bu arada arkadaşlar Hanabi düştü. Güzel haber. En azından rahat ederiz ya bir koridorda. Yani bir kişinin düşmesi gerçekten bayağı iyi oluyor da alt tarafa fena bir gank geldi. <laughs> Ağır bir gank oldu. <laughs> Neyse tamam, intikamını aldılar. Bunu nasıl keseceğiz? Valla Baxia ile uğraşmak istemiyorum. Şimdi ormanlarını alalım birazcık.
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Benim red buff'ım duruyor muhtemelen. Gel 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 koçum gel. Bu arada hiç pratik atmadım arkadaşlar. 4 gün önce girdim en son oyuna. 5 hatta. Sezonun bu benim 3. maçım. Öbür ikisinde Fanny banlandı enteresan bir şekilde. <laughs> Lig düşünce.
Düşman katledildi.
Güzel. Baxia da gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu tarafta bu çok geri demek geride. Tamam. Buna da lan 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 lan. Oh be. Kesin mi lan? Çok içimde kaldı. Bir de benim blue buff'ımı zorlamıştı. Gel lan buraya. Al şunu bakayım. Öleceğiz herhalde. Evet herhalde değil. Öldük. <laughs> Değdi mi? Değdi arkadaşlar. Değdi. Zaten hemen doğacağım. Base atmış gibi bir şey yani. Hiçbir zarar olmayacak bana. Kestiniz bunu. Lan. Ha. <laughs> Bu sezon herhalde bu hesabı Yüce Mistik'e kasarım arkadaşlar bu arada. Normalde bu yan hesabım diye Mistik Zafer'de bırakıyordum ama sadece bunu oynayacağım bu sefer. Bu sefer sadece bu hesabı kasacağım. Yani çok kasmam yine de tabii. Video harici fazla oyun atmıyorum çünkü o da var.
Düşman kayıp.
Şunun saldırı hızını çıkmamış mıyım lan? Ben de niye yavaş vuruyor diyorum. Neyse şu alta gitsem iyi olacak da şu çocuğu gözüme çok çarptırdılar ya. Dur bakayım.
Abim ve ben ailemizi korumaya omuzlayacağız.
Gel bakayım koç. Hı. Hiçbir şeyim yok maalesef Turtle'a, o yüzden gidelim buradan. Alta oynayacağım. Alt aklımda da sürekli böyle yolda gözüme birileri çarpıyor. Sürekli böyle karşıma birileri falan çıkıyor. Turtle üst tarafta da. Vallahi ben Turtle'la falan uğraşmayacağım arkadaşlar. Bu el haberiniz olsun. Eğlencesine oynayacağım. Çünkü sezon sıfırlandı diye çok ciddi oynamayı düşünmüyorum. Yani Turtle Myrtle uğraşmayacağım yani.
Adım at, tutun ve süzül.
Temkinli dalmak istiyorum. Kaçırmak istemiyorum. Şimdi vakti gibi. Tamam, çok güzel. Şuradan gold alsam. Gel sen gold al da ben yengeç alayım ya. Alabildiğini al. Gerçi fazla alamadım. Bunu ben alayım vallahi. Tamam. Üste doğru bir yanaşalım bakalım da. Blues var mı? Yok. Angela var.
Beni dinlemedin.
Tamam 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 geldim.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Sakin olun şimdi burada. Sakin olun. Sakin olun. Şöyle yaptım. Güzel. Dalın bakayım.
Fazla ileri gittim.
Al şunu koçum. Sen de sen de sen de sen de sen de sen de. Al bunu koçum. <laughs> Tamam, bu ölmez. Güzel güzel. Turtle'ı aldık arkadaşlar. Ve Angel da gitti. Helalsin Ramazan. Yedi denizde tamamladık. Gidelim bunumuzu alalım.
Havada nasıl dans edileceğini sana göster.
Temiz temiz şöyle. Hem de kasılmaya devam. Ya zırt delme çıksam, Atlantis çıksam çok arada derede kaldım da Atlantis kargısı çıkacağım. Çünkü Angel'ın bastığı kalkanlar ve canlar birazcık etkisini yitirsin. Hem de Fanny'de ben saldırı hızını orman dönerken sıkılmıyorum. İyi oluyor.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
O yüzden dur. Geliyorum. Atlantis'i seviyorum. Ah be ulan dönüp ultiye basacaktım da. Maalesef ki uygun olmadı. Gel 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 koçum gel. Aa, vallahi helal lan. O esnada görünmezlik oldu arkadaşlar ve ultim başkasına gitti. <laughs> Dur bakalım. Tekrar yakalamaya çalışacağım. Gitti o zaten. Yürü lan buradan pis adam. Nana var. Yettiği kadar gel al minyonlarını. Üstü tutacak mısın? Baksana valla uğraşasım yok da kesemiyorum çünkü. Sıkıntılı hero ya. Neyse minyonlardan gold aldık olarak bakalım. Kesemeyiz ki. Enerjiyi harcayayım mı?
Harika olur.
Ölmez hocam ölmez. Ben gideyim alta oynayayım. Alta ve mide oynamaya devam edeceğim. Valla bir maç daha kısa sürerse atarım ama baya kısa sürmesi lazım. Çünkü hocam saat geç oluyor. Yetiştirmek de lazım videoyu oluyor. O yüzden anca. Ama bu maç bir video atarsam hocam yarın sözüm olsun iki video için. Okey, anlaştık. Teşekkürler. Şimdi bunlar zaten hepsi alt tarafta da. Valla Bloom almam lazım mecburen. Mia senin orada ne işin var ki? T açılmış gitmişsin. Turtle alacaklar onlar da. Ne yapıyorsun lan Ramazan? Alsınlar bakalım. Dediğim gibi Turtle'larla fazla uğraşmayacağım. Vay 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 kardeşlerim. Bu nasıl bir sinir ya? Ne? Hı? Dur. Dalamam. Valla dönecektim de 3. alatla olmaz. Sıkıntı, ben de ölürüm lan. Dur lan. Ben de ölürüm hocam. Ben de keserdim bu arada ama sonra gördünüz yani yediğim hasarlar sıkıntı. Bugüne burayı itiyorum ya. Abi seninle vallahi uğraşmayı hiç sevmedim ben ya.
Fazla ileri gittim.
Dal bakayım içeride vurayım bari.
Bu çok iyiydi.
Dalmayacak. Zaten dalsa da yine kesemeyeceğim. Korkunç silaha da ihtiyaç var. <laughs> Maalesef ki var evet.
Neyse zaten full hasar gibi bir şey oynayacağım. Sıkıntı değil. Bir Athena çıkar mı sadece?
Dikiş işi mi?
Belki o da.
Hiç benlik değil.
Neredesiniz oğlum? Hana ben ha. Arkadan dalalım.
Dövüş için
Öleceksiniz biriniz. Tamam. Sen de sen de sen de. Enerji, enerji, enerji. Enerji kötü anlarda bitiyor maalesef.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Blue var.
Yaşamayacağım bir yer var mı?
Buraya yaklaşıyorlar. Ne var lan?
Gözün nerelerde senin?
Gel.
Ben
Al, al. <laughs> Komik oldu.
Abim ve ben ailenin intikamını alacağız.
Enerji çok hızlı bitmiyor mu ya? Vallahi adamı kestik mesela orada. Yine enerjimiz mefta aldı. Baksana ya. Abi şu vallahi Balerik'ten bıktım. Gerçekten oraya adam sümük gibi yapıştı. Yani ya koridor sahibi oradan çıkmayacak, o da sıkılacak.
Fazla ileri gittim.
Adam çıkıyor ama Balerik çıkmadığı için de sürekli yine gördünüz mü Alev arkadaşlar? Sürekli yani işte böyle hasar yiyor. Yapacağı bir şey yok yani onun da şu an adamı da suçlayamıyoruz da. Balerik çok uyuz bir adam.
Senin yanında savaşacağım.
Baksana abi zırhlara bak. Nasıl keseyim ben onu? Korkunç silahla tamamlasam kesemeyeceğiz. Ne haber koçum?
Sanırım fazla ileri
Zorluk çıkartma. Heh, iyi. Bu. Lan, hah, o da gitti. Güzel. Tamam. Buradan biz bir de bir gidelim. Mia'yı kazmış ha. Şaka maka. Valla. Şu an en çok gold bizim Mia'da. Tarar. Tarar. Bir Lord da aldırırız birazdan. Şöyle bir tur daha şu alt tarafı itelim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin? Gözün nerelerde senin?
Lord'a mı gidiyorsunuz? Yani Lord'a dalıyor. Tamam dal dal. Sıkıntı yok ya. Gelemezler zaten. Onu alır bizimkiler.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ben şu Blues'unu alsam nasıl olur? Alırsınız diye düşünüyorum ya. Baksana Ramazan da oradan görüş verdiği için. Evet buradalar zaten. Buna pençe atıyor halde. Tamam şimdi zorluk çıkartmadan. Dur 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 dur.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Bir tane Athena çıkalım da sonra hasara yine devam. Dikkatli oynamam lazım burayı. Çok güzel. Ah be. Hiç zorlamayalım. Tamam o da alevle gitti. Güzel güzel. Çok temiz olmadı mı orası ya? Vallahi çok temiz oldu takım canı. Biter diye düşünüyorum ama.
Gittim.
Bitmeyecek herhalde lan.
Nerelerde senin?
Doğuyorlar.
Ben buradayım.
Neyse.
Fazla ileri gittim.
Blue buff var daha. Benimki dursun bakayım. Şöyle içeriden kimi kesebiliriz? Attı ultisini güzel. Dur bakayım. Oha lan ben neyden stun yedim? Yuu.
Vallahi havada kilitlendim arkadaşlar. O yüzden bir şey yapamadım. Kaçın. Geliyorlar. Ben şunu alayım. Oo, bizimkiler düşüyor. Tamam tamam, sıkıntı. Sıkıntı yok ya. Gelirim şimdi, midi tutarım. Bekle bakayım. Umarım hepiniz gelirsiniz lan karşı takım mide. Mide alalım gelin diye de. Ben de size bunun hesabını sorarım. Gelmiyor musunuz? Gelmiyorlar. Neredesiniz oğlum? Biri üste gitmiş. Tamam, burayı biz bitelim. Ya keşke hepsi toplu gelseydi. Bak bak bak. Tamam sen. Bu kadar. Ulan aman. Athena lazım ya arkadaşlar valla. Az sonra kasacak ve öyle bir anda ölmüş olacağız. <laughs> Saçma bir şekilde.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Tamamız. Lord bekleyeceğiz anlaşılan o ki. Ama bu Lord'u kaptırmamamız lazım. Çünkü artık yavaştan rakip toparlanmaya gerçekten başladı. Nana gitti. Çok iyi.
Senin.
Geldim geldim geldim. Dalıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Güzel bir kişi gitti. Tamam. Burayı açtırmayacak değil mi? Ne oluyor lan Angela? Niye geliyorsun? Ölürsün ha, ben sana söyleyeyim. Gel. Gel gel, buradayım bak. <laughs> Gel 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 gel. Nasıl kandırdım ama. Manyaklar. Lord var da geliyorum, bir saniye dur. Lord var artık hocam. Şimdi Mia'ya daldırtmamız lazım Lord ama uygun önce bir hazırlık yapalım. Tamam mı? Bu hazırlıksız Lord'a daldırttırmayalım. Ya da yok lan, dalalım ya. Ya hazırlık derken hani koridorlarımızı önde tutalım diyecektim de gerek yok ki. Rakibi çok geri düşürdük zaten. Lord'a gelin bakalım. Şöyle yine de küçük haritadan inceleyelim. Herhangi bir tehlike unsuruna karşı bir problem çıkmıyor. Tamam. İyi peki, tertemiz bir Lord. Bu Lord'la arkadaşlar bitiririz diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Kesemedik mi? Keseceğiz. Hadi bakayım kardeşim, görüşürüz. Sen de gittin kardeşim. Eyvallah. Tertemizce aldık ve Amon'u da görüyorum. Ama öncelikle enerjim biraz dolması lazım. ADC'miz gitti. Ne yazık ki üzgünüm ama kötü oldu. Evet, gül gibi bir Balerik var ortada. Tam teşkilat hazır ulti için. Ama ben yine de şöyle dalacağım. At ultini, attı. Ah be, ulan kesemedik mi? Kesemedik vallahi onu, değil mi? Seni şöyle yapalım o zaman. <laughs> Abi bitiremedik. Şaka gibi vallahi bitmedi. Maç bitmedi. Hadi bakayım. Bu tur bitseydi bir video daha atacaktım ama hocam maalesef ki ikinci video artık sözümüzü yarın tutacağız. Tamam mı? Anlaştık mı?
Güzel. Kestim ama bir şey yaramayacak yine de.
İleri gittim.
Tamam, bir tur daha bekleyeceğiz artık. Yoruma sabitlediğim linkte felaket indirim var arkadaşlar. Geçici indirim, o yüzden hızlıca sabitlediğim linkten elmas alabilirsiniz Mobile Legends'a. Yarı fiyatından daha aza geliyor bile olabilir yani oyunun fiyatlarıyla. Tıkladığınız zaman linki benim profilime atıyor. Fakat sol taraftan menüye gelerek Mobile Legends'a gelin ve fiyatlara bakın. Saçmalamayı bırak Ramazan. Ya şunlar açılsa da vallahi dalsak artık be. Şöyle. Şöyle. Koçum niye ölmüyorsun? Aa. Dur oğlum dur, sakin ol. Athena'm var, bu beni kesemez. Midas Athena. Şu anda tam hazırım yani savaşa.
Elbise giymesen
Nana'dan ulti. Amon da ulti attı. Abi. Tamam, bu da attı. 4 ölüm. Oğlum bitirdik lan. Tamam, Angela tutamaz. <laughs> Gelin bitirelim. Güzel maçtı vallahi arkadaşlar. Dediğim gibi sezonun başlarındayım ben. Gerçi çoğumuz başındayız. Misti'ye bendeki olanlardan kasanlar bayağı olmuş ama yani işsiz gibi oyun oynamıyorum maalesef. Attım ultiyi de buna, bitirin gidin. Güzel. Takımı iyi denk geldi Allah'tan ya. Şimdi sezonun başlarında oranın düşük başlaması gerçekten benim canım çok sıkıyor. Arkadaşlar yarın iki videoyla karşınıza geleceğim. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.